Merhaba, İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Yakup Bey'in gönderdiği itirafa yer veriyoruz. İyi dinlemeler, ben 35 yaşında, yalnız yaşayan, iri yapılı bir adamım. Apartmanda yıllardır kendi halimde yaşarım. Sabah işe gider, akşam sessizce eve dönerim. Çevreyle pek içli dışlı biri değilimdir ama bazı insanlar vardır ya. Ne kadar mesafeli olsan bile kendini sana sevdirebilen. Keriman da benim için öyle bir kadındı. Keriman 54 yaşında, aynı apartmanda oturan, türbanlı, ağırbaşlı, hoş bir kadın. Ne zaman apartmandan girip çıksam ayaküstü bir selam, bir tebessüm ederdi. Ne yalan söyleyeyim, o tebessüm insanın içini ısıtıyordu. Kocası Süleyman ise mahallede esnaflık yapıyor. Dükkanı kapattıktan sonra da kendini dışarı atıp alkole veriyor. Millet ne kadar anlatıyorsa, aldığı paranın çoğunu da içkiye harcıyormuş zaten. Keriman'ın yüzündeki o hafif yorgunluk, ilgisizlik hissini hep anlıyordum ama hiçbir zaman haddimi aşacak bir şey düşünmemiştim. Ta ki o güne kadar, bir gün kapıcı Ferhat aidat için kapımı çaldı. Ayaküstü konuşurken birden bana dönüp, "Yakup abi, Keriman'ın gözü sende. Dikkat et, evli kadın başına bela alma," dedi. O an öyle gerildim ki, bir an duraksadım. Sonra da Ferhat'a kızıp tersledim, "Sen kendi işine bak," deyip gönderdim. Ama kapı kapanınca o söz kulağımda asılı kaldı. İnsan bazen en çok kaçtığı düşünceye yakalandığını o zaman anlıyor. O günden sonra ne yaptığımı bilmeden Keriman'ı düşünmeye başladım. Evet, yalnızdım. Uzun zamandır da hayatımda kimse yoktu. Keriman'ı hep güzel, hoş bir kadın olarak görmüştüm. Yaş farkı vardı, bunu inkar edemem. Ama insan kalbini bu hesaplarla susturamıyor işte. Günlerce düşündüm. Konuşsam mı, yoksa tamamen aklımdan mı silsem, diye kendi kendimi yiyip durdum. Ve kader işte, bir akşam işten dönerken asansör kapısı açıldı ve karşımda Keriman'ı gördüm. O an kalbim bir tuhaf attı. Nasıl tarif edilir bilmiyorum. Heyecan, çekinme, merak. Hepsi bir aradaydı. Asansörde aşağı doğru inerken birden içimde garip bir cesaret belirdi. Onu eve kahve içmeye çağırmak istedim ama dilim tutuldu, asansörde söyleyemedim. Ama kapıya geldiğimizde cesaretimi topladım. Keriman kapısını açıyordu, ben de kendi kapımın önündeydim. Hafif heyecanlı bir sesle, "Keriman, işin yoksa gel kahve içelim," dedim. Bu cümle ağzımdan nasıl çıktı hala anlamam. O ise hiç tereddüt etmeden hafif bir tebessümle, "Olur Yakup'cum, kocam zaten geç gelecek.
Seninle vakit geçirmek güzel olur, dedi. İşte o an her şey değişti. Eve geldiğinde içimde tarif edemediğim bir heyecan vardı. Oturduk, kahve içtik, sohbet ettik. Başlarda normaldi her şey ama zaman ilerledikçe aramızdaki mesafe kendiliğinden kapandı. Keriman uzun zamandır görmediği ilgiyi bulmuş gibiydi. Ben ise uzun zamandır hissetmediğim bir sıcaklığı, sonrası zaten tahmin edilebilir. O gece sınırlar aşıldı. Keriman, Süleyman'ı benimle aldattı. Ne o pişmanlık duydu, ne ben. Belki doğru değildi, belki hatalıydı ama ikimiz de bunu o an umursamadık. Sonraki günlerde gizli saklı buluşmalarımız devam etti. Keriman her fırsatta uğradı, ben de onu bekledim. Süleyman'ın ise hiçbir şeyden haberi olmadı. Eve geç gelmeye, içkisini içmeye devam etti. O kendi alemindeyken, Keriman'ın kalbi yavaş yavaş bana kayıyordu. Bazen düşünüyorum. Hayat insanı hiç beklemediği yerden sınavlara sokuyor. Ama ne dersen de, yaşanan her şey ikimizin ortak rızasıyla oldu. Ne ben pişmanım, ne o, belki yanlış, belki yasak. Ama bizim hikayemiz böyle başladı ve biteceği günü de ikimizden başka kimse belirleyemez. Sevgilerimle Yakup. Arkadaşlar, bir itirafımızın daha sonuna geldik. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı ekranda bulunan mail adresimize gönderebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız sevinirim. Bir sonraki itiraf videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.